Kutusu. Sorun yok ancak şanzımana ulaşabilmek için sökülmesi gerekli.
Merhaba. Bıdı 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 bıdı.
Nasılsa elimize geçmişken ve zaten her şeyi tekrar monte edeceksem üzerindeki fazla conta kalıntılarını temizlesem iyi olur.
Neyse. Çok kötü bir giriş oldu. Bugün bir şey
Burayı temizliyorum çünkü daha sonra şanzımanı buraya monte ettiğim debriyajın boşaltma rulmanına daha kolay ulaşabilirim.
bir şeye bakacağım. Evet, bugün mod tanıtımı yapacağım da burası neresi? Burada yanıyordum. Video dışındayım. Neyse. Computer ve
İşte eski şanzımanımız. Vites kutusunu söktüğümde uçtaki şu rulman milin üzerinden öylece çıktı.
bir de şu
Ve buradaki şanzımanın üzerinde şu plakanın olmasının sebebi de bu.
bu modlardan tanıtacağım. Neyse.
Rulman ve bilyaların dışarıya bükülmesinin önüne geçiyor.
Böyle oluyor şimdi. Böyle yapacağım.
Hani olduğu haliyle yerine takarsam rulman sorunsuz şekilde oturmalı ve görebildiğiniz gibi bu ikisi arasındaki tek fark yalnızca renkleri. Bu yüzden sanırım yeni parçanın da yeşil boyanın tadına bakma zamanı geldi. Hiç göremeyeceğiniz bir şeyi boyamanın saçma olduğunu düşünebilirsiniz.
Bir, iki,
Ancak bu restorasyonda hiçbir şeyi şansa bırakmayacağım ki jipi cazip bir hale getirebileyim.
üç, dört. Şimdi
Şu debriyaj kolunun eski şanzımandan sökülüp yenisine takılması gerekli.
D A A A A A.
Artık vites kutusunu takmaya hazırım.
Sadece şey göstereceğim ya.
İşte burada işler karışmaya başlıyor. Vites kutusunu yeni şanzımana monte etmem gerekli ancak bundan önce şu yüzeye ve şanzımana sıvı conta sürmeliyim. Bu yüzden sanırım burayı iyice temizlemem gerekecek. Ancak daha önemlisi şu, koruyucu ahşap kısmı sökmem şart. Fakat bunun için buradaki mili çekişlemem gerekli. Ancak rulmana ve mile zarar verme riski çok fazla. Bu yüzden çok ama çok dikkatli olmak zorundayım.
Bunlar olmuyor galiba o yüzden. Hop hop hop.
Bu özel sıvı conta Birleşik Devletler'den geldi ve internetten sipariş verdim.
Neyse. Şimdi şunu vereyim de ağlamaz.
Markası Toyota T I T G yüz üç ve şanzımanın üreticisi tarafından tavsiye edilen tek renk.
Bana mı? Evet sana. Hayır, ona geri ver bir dakika.
Bu iki metal yüzey arasında harika bir kaplama olacak.
Bir kere Wither modunu indirmiştim. Wither'larla alışveriş yapıyordum. Ticaret modu. Wither'larla. Hop. O yüzden vurdum değil mi sana?
Debriyaj çalışıyor mu bir görelim.
He, bugün şeyi tanıtacağım.
Dişliği takalım.
Hani şey var ya. Wither mı?
Ve tabii ki şanzımanı tekrar uygun bir yağ ile dolduralım.
Item Farm. Neyse. Ev modunu tanıtacağım. Gelsin.
Ve işte yeni şanzımanımız hazır.
Ağlama. Evim bu mu?
Eski şanzımanımızı yenisiyle değiştirdiğimize göre artık rüyalardaki gibi bir jipimiz var demek.
Error verdi ya, neyse. Hemen gelip geliyorum. Gidip geliyorum.
Üstelik bu işi kat ve kat daha kolay hallettik çünkü gövde...
Devam ediyoruz.
Tüm dünya ile aynı anda. Global dokuz buçukta Discovery Channel'da.
Bir dakika. Devam ediyoruz.
Vestel'den eskileri yerinden eden
İzlediyseniz burası şey.
marketin ne olursa olsun eski beyaz eşyanızı
Ender Dragon'a gitmenin yolu.
evinizden alıyoruz. bin T L'ye varan indirimle yepyeni bir
Ender Dragon'a gidiyorsunuz böyle. Ama portaldan geçemiyorsunuz.
Evet.
Ekmek bizim değil mi?
Evet.
Mutfaktan aldım.
Bir dakika, babam bir şey konuşuyor. Neyse.
Dolu diyarlarda bir yolculuk
Burası değil. Allah.
Hmm.
ve vahşi doğanın inanılmaz harikalarını gün yüzüne çıkarın.
Neyse neyse neyse.
Dünyanın en göz alıcı yerleri size bir koltuk kadar yakın.
Ah. Neyse ben yukarı çıkıyorum. Ya, İlla da göstereceğim. İkinci videom resmen göstereceğim ya. Ha, burada. Burada işte.
Gezegenin en vahşi adalarının ilginç tarihi ve doğal yaşamı ziyaret edin.
Ama bunları alamıyorsunuz. Kırın. Kırın yani.
Yepyeni en vahşi adalar on dört Aralık Pazartesi Animal Planet'ta başlıyor.
Aha. Bitti. Kil nerede?
Ne ters gitmiş olabilir? Viral videoları inceleyip tekniklerini, mühendisliklerini değerlendirerek daha büyüğünü, daha iyisini kendi tarzında programı.
Yanlışlıkla yaptım. Tamam. Tamam. Devam edelim. Şimdi.
Gelince o bir uzman.
Ha bırak yerlere falan yapalım.
Farklı bakış açıları olan kişi her zaman birilerini şaşırtır. Ne ters gitmiş olabilir? Çarşamba akşamı dokuz buçukta Discovery Science'da.
Hem bugün dispenser modunu tanıtacağım işte. Ev modunu sonra tanıtacağım. Dispenser mod. Bir dakika, hemen gidip geliyorum. Eşyaları alacağım. Devam ediyoruz. Şimdi modun linkini beğeni gelirse yani o kadar saçma bir şey. Hop. Sende ne var? Neyse. Bunlardan eskiden çubuk çıkıyordu. Çubuk. Ama bak yine çıkıyor. Çok güzel. Odun yapmanıza gerek yok. Neyse. Bunu böyle koydunuz, tıklamıyorsunuz.
Bizimki de mazisine uygun oyuncaklarla donatıldı fakat aracın biraz ilgiye ihtiyacı var.
Neyse, tıklamıyorsunuz değil mi?
Ve bu ilginin epey zorlu olduğunu biliyoruz.
Tıkla tıkla olmuyor. O yüzden <laughs> eşya alma şimdi.
Bu Jeep ateş aslında ne kadar da iyi korunmuş olduğundan bahsettim ve ardından parçaları ayırıp birkaç kişiyi kaporta ve şanzıman sorununu hallettim.
Sandık alıyorsunuz. Ama kötü, çok güzel bir şey var buna.
Mutluyum. Çünkü her şeyin çalıştığını biliyorum ve yapmam gereken tek şey parçaları bir araya getirmek.
Böyle vuruyorsunuz, yine olmuyor.
Montaj birkaç gün sürer.
O yüzden mesela buraya e, otuz iki tane değil,
Olur da bir sorunla karşılaşırsanız daha da fazla. Bu aşamada eski cıvataları yenileyip her şeyin sorunsuz çalıştığından emin olmanız gerekiyor. Çünkü klasik arabalardaki can sıkıcı şeyler zamanla tarihe
tamam beş tane bırakalım, hatta beş, tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz falan.
bağlantı deliklerini delmedim. Çünkü Bunun tek sebebi
Bir dakika. Bir tane koy.
Fakat şimdi gövdeyi olduğuna göre şasideki
Evet. Kötü bir şey var işte. Ne kötüsü, süper bu. Sonsuz elmas olabilir. Mesela madende bir tane demir buldunuz. Hı, hiç demirim yok.
yalnızca şasi ve
Bari buraya koyayım ya.
panellerin arasındaki tahta destekleri de deliyor.
Onu atıyor mu? Atıyor mu? Demir sonsuz. Ana.
Direksiyon sütunu çamurlu.
Evet, çok güzel bir şey oldu.
Koltuklar ve ön cam, bu parçaların tümü sökülmüş.
Ve bir dakika. Ee, ve bunu yapabilirsiniz. Buradaki elmasları alalım.
Görünüyor farkındayım ama her birinin yerine takılması için zaman ve enerjiye ihtiyaç
Hop. Ee, kaktüs. Neyse. Mesela şunu yapabilirsiniz. Name. Bu sen değil.
Bu jipteki tüm o küçük ayrıntılara hassasiyet gösterdikten sonra bu atölyeden koltuğun bu halde çıkmasının imkanı yok.
Asidi alıp böyle böyle şöyle Allah şöyle şöyle şöyle
Bana düşense yeni takımı takmak olacak. Bu kadar basit.
şöp hüp hüp
Bunlar kırk sekiz saat içinde Amerika'dan geldi ve geçmişe uygun malzemelerden üretilmişler.
hop hop.
Fiyatı mı? yüz otuz dolar.
Bebeğim.
Değiştirmek için gereken otuz dakika.
Bir dakika. Kazma alıp uğraşmak istemiyorum, o yüzden böyle yapacağım.
Işığı kapatayım mı? He?
Bil, bilmiyorum.
Ne?
Bir dakika. Aa!
Biraz kapatabilirim.
Neyse boş ver.
Tamam mı? Böyle daha iyi. Hemen yürüsün, tamam mı?
İşte şöyle yaptınız.
Şu silecekleri yerleştirelim.
Şimdi
Tabii ki Mike'ın getirdiği küçük ayrıntılardan biri de şu orijinal ilk yardım paketiydi.
şimdi nasıl alacağız eşyayı? Hmm. Troll Fest iki.
Son parçamız benzin bidonu. Yeni yerinde.
Allah, camı kırdım.
Ve bitti.
Camı çok paraya almıştım.
Bu arabayı beş yılda
Neyse, geliyor mu? Hayır. Yani duvarı vuramıyoruz. Vur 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 vur. Gelmiyor, neyse. İşte böyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela duvara e,
Biraz
cam koyun mesela. Ya. Son bir şey göstereceğim bu arada.
Biraz su. Böyle.
Tamam, şimdi bu. Ne yağmuruydu? Sandıkta ne var?
Yumuşayınca yuvarlatıyoruz. Sonra
Galiba sandıkta bir şey yoktu.
Döndüre döndüre.
Mesela buraya ya.
Tamam ve böyle.
Aldınız mı elmas, elmas kazmayı? İçine
Benim ince değil.
koyuyorsunuz. Ne koyarsanız. Mesela bir tane hmm, hmm, sadece bir tane elmas kazma buldum ya falan diye ağlıyorsunuz.
Neden?
Sen git. Tamam.
Kolay yemekleri ve Yiyorlar. Yiyorlar.
Hayır.
on beş,
Yaşasın. Bu arada kırılmış eşyalarınız yepyeni geliyor.
on beş dakika yiyorlar.
Aha. Cama vuruyorsunuz böyle. Cama vurunca ne olacak gidiyor arkadaşınız. Size vuruyorsunuz. Elmas kazma öksürüyor. Olamaz.
Abi,
Çok güzel bir şey olmuş bu. Envanterinizi doldurabilirsiniz.
hı hı.
Elmas kazma versus ben. Aa, yardım edin. Bu çok kötü bir şey. Envanterim bütün.
Güzel.
Envanterim bütün kazma oldu.
Olivier Bey, isterseniz tadına bakın biraz.
Aa. Ay ay ay. Modun linkini niye veremiyorum? Çünkü beğeniye göre. Allah. Bazı klanlar veriliyor ama. Ve son olarak şunu yapacağım.
Hı.
Bir dakika ismine bakıp geliyorum.
Hmm. Biber, nane.
Ya video tutmasın.
Çok güzel olmuş. Evet, ceviz.
Bir dakika. He.
Hmm.
Bir dakika. Bir dakika. Gruptan ne yazıyorsunuz?
Hmm.
İşte ismini buldum. Çok kısa oldu tabi. Şimdi buraya.
Mutfağını da şekillendirir.
Insta yazdık mı? Ya.
İki farklı üzüm çeşidinin yetiştiği bağları, verimli zeytinlikleri ve tahıl ambarı ovalarıyla sadece mutfağıyla değil, yöresel ürünleriyle
Heh. Size bunu gösterecektim. Hayır. Senin yüzünden elmas kazma. Yok sen kal. Sen git. Bir tane elmas at. Hayır. <laughs> Tövbe. Doğru ya. Aa, neyse. İs yazıyorduk. <laughs> Ya. Fail. Heh. İsmi neydi? İskelet mi? <laughs> Ya. Bir dakika. Ya pardon, yanlışlıkla duraklattım. Hep Instan ya, unutuyorum ismini. Instan size mod diyor bu arada. İn. Ya. İns. Ha bu. Bir dakika ya şu.
Ya he he burada. <laughs>
Çok güzel bir parça.
Tamam ya.
Tüm bu ayrıntılar gerçeküstü.
Aa, tamam süper olmuş.
Ben ve arkadaşım garip arabalardan oluşan bir koleksiyonumuz var ve bu eşsiz
İyi ki onu çıkarmışsın.
Askeri teçhizat kuşanmış. Bunun içinde tepeleri aşıyor.
E şimdi olmaz ya.
Çok eğleneceğimiz kesin.
Bir dakika.
Bu arabanın çok talibi var.
Sonra buldum.
Dakika içinde ölmüş.
Devam ediyoruz işte.
Gerçekten imkansız.
Size bunu gösterecektim ya.
Hickory bisikletine bindim.
Ya tamam, yapımcı bir şey bir şey.
Bisikleti. Bunun için teklif yapan kimse olmadı mı?
Evet. Çok güzel bir ev göstereceğim. Burada olur bak. Şurada.
Bunun neredeyse yüzde doksan beşi betondan oluştuğu için içinde bir yaşam alanı kalıyor.
Sığar mı bilmiyorum da orada daha var. Oyun duracak. Evet. Geliyor.
Vay canına.
Hadi ya. Evimi göstereceğim tamam. Evim hazırlandı.
Göring'in kişisel sığınağının tepesindeyiz.
Şuna bakayım. Size inat göstermiyorum resmen.
Bu çatlaklar yüzünden yere çakılmış bir uzay gemisine benziyor.
Evet. Eve girilmiyor. Evin girişi nerede?
Sığınağın tepesinde iki tane uçak savar platformu bulunuyor.
Tüm evleri gördüm ben. Birisi arena, birisi kale. Oh işte girişi burada.
Zırhın yerleştirileceği betondan daire şeklinde bir platform var burada.
Kapıları kırmışlar. Hmm.
Süngüler için açılan delikleri görebilirsiniz.
Dur şuraya.
Çevresinde ağır betondan yapılmış, yanları kare şeklinde delikler açılmış bir kule var.
Evet arkadaşlar.
Bu deliklerde kullanıma hazır mühimmatlar depolanıyor.
Ya burada şeyler yok. Benim masalarım, kompütür bilgisayarlarım.
Ormana dönük bir savunma platformu kara saldırılarına karşı koruma sağlıyor.
Neyse arkadaşlar.
Burada çok sade bir tahkimat örneği görüyoruz. Tam anlamıyla Almanca.
Bugünkü bölümün sonuna geldik.
Bu bir topluk kulesi.
Bir dakika. Hop.
Bu çemberin hala yerinde olmasına sevindim. Çünkü bu bir
Kazmayla ben madenci miyim? Ben kılıç savaşı.
yerleştirilirdi ve burada iki asker bulunurdu. Biri tüfeği kullanırken diğeri de fişekliği doldururdu.
Bugünkü bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Silah bu demir çember üzerinde üç yüz altmış derece dönerdi.
Bay bay.
Devasa sığınak orman arazisine